Bu vaat edilmiş toprakların tümünün ele geçirilmesi üzerine mi Mesih gelecek diye?
Tabii tabii tabii. Tabii onların hepsiyle.
Ha. Peki Hristiyanlarla nereye kadar birlikte yol yürüyorlar?
Hah, şimdi asıl oraya gelelim.
Ha.
Vaktimiz var değil mi? Ha.
Ne kadar vaktimiz var hiç bilmiyorum. 10 dakikaymış reklamı ama sonra devam edeceğiz.
Hah, tamam. Şimdi iş burada karmaşıklaşıyor.
Hı.
Onu herhalde reklamdan sonraya mı atalım? Nasıl yapalım?
Yo yo, anlat anlat.
Şimdi iş burada karmaşıklaşıyor. <clears throat> Çünkü aslında Tevrat, kahin zaten peygamber dediklerimiz birçok kehaneti içeriyor. İncil'e geldiğimizde, yani aslında İncil demeyelim, Yeni Ahit diyelim. Yeni Ahit'e geldiğimizde tamam 4 tane İncil var. İşte tarih kitabı gibi Hazreti İsa'yı anlatıyor. Elçilerin işleri var, Hazreti İsa'dan sonra olanları anlatıyor. Mektuplar var, her şey var. Ama son bölümde bir bölüm daha var sonunda.
Hı.
O da Apokalips diye anılan meşhur. Yuhanna'nın vizyonları. Şimdi her şey böyleyken son bölüm farklı İncil'in içinde. Son bölüm İncil'deki sembolleri, Tevrat'taki sembolleri kullanarak eski ahitteki kehanet veriyor tekrar. Burada da yepyeni bambaşka kehanetler var. Bu da Hristiyanlığın kehaneti. Mesih değil bu kez, Hazreti İsa'nın ikinci gelişi. Burada iş karışıyor.
Hı.
Burada karışıyor. Tevrat'ın kehanetlerinin yanında İncil'in kehanetleri var. Ama İncil'in kehanetleri Tevrat'ın kehanetlerine çok benziyor. Şöyle bir fark var. Tamam diyor, sizin kehanetleriniz olsun, tapınağı yapın. İsa gelecek, yıkacak. 144 bin hariç diğer Yahudileri öldürecek. Şimdi kabilelere göre 12 kabileden 12 çarpı 12.
144 bini nasıl ayırıyor?
O kendine göre bir rakam. Ama orada öyle rakamlar vardı.
Allah'ım ya Rabbim.
Mesela kıyamette şey kopacak, kıyamette bir canavar çıkacak.
Hı.
Önce bir canavarın çıkması lazım.
Deccal.
Deccal gibi canavar birkaç tane çıkıyor. Mesela orada da sayı sembolizmi var.
Peki bu tüm İncil'lerin ortak anlatımı gibi mi?
Bütün kutsal kitabın bir parçası.
Hı.
Mescid-i Aksa alanı. Bu bir alandır.
Evet.
Hani Mescid-i Aksa deyince bir cami yapı anlaşılmasın.
Hı hı.
Bütün bu alan. Ömer Cami. Mesela orada ne diyor? Hic sapientia est. Quid habet intellectum computet numerum bestiae.
Numerus enim hominis est. Anlaşılıyor değil mi?
Hiç.
<laughs> Et numerus eius sexcenti septuaginta sex.
Yani
İşte bilgelik buradadır diyor. Aklı olan, bilgeliği olan hesaplasın diyor. Canavarın adının toplamı insanların toplamı kadardır. Onun da toplamı 666'dır diyor.
şeytanın.
Şeytanın. Yani aslında bu sayı sembolizmi çok var orada.
Şimdi peki bu
Bu sembollerle anlatıyor.
kehanetlerine bu sefer de yani tüm nasıl diyeyim yani mezheplerine filan hiç ayırmadan tüm Hristiyanların inandıkları.
Kesinlikle. Bu kitaba kim inanıyorsa inanıyor. Ama evanjel ya da evanjelist. Şimdi evanjel iki tür var. Hani bir misyoner İncil'i evanjelist anlatan, işte şimdi evangelizm, evangelik dedikleri kıyamete inanan. Yani şu var, Hristiyanların bir bölümü ki bunların arasında ben şövalye diye nitelendiriyorum, para sahibi olup siyaseti yönlendiren insanlar. Zaten Amerikan siyasetçisi ben evangelistim diyor, saklamıyor ki.
Yok, hiç saklamıyor.
Hiç saklamıyor.
Hiç saklamıyor.
Bush bile evangelistim dedi, Lincoln geldi evangelistim dedi.
Hı hı.
O çıkıyor. Bunların hiç saklamadıkları bir şey var. Bunların inandığı şu. Evet, biz Yahudiler yapsın, etsin, tapınağı kursun, sonra yıkacağız. Hazreti İsa'nın ikinci gelişi olacak.
Yani onlar için de Hazreti İsa'nın gelmesi için bunun
İçin bu kehanetlerinde Yeşaya kehanetlerinin olması gerekiyor.
yani bunların yakması, yıkması, öldürmesi, ne bileyim mahvetmesi, bitirmesi, sonra kendi tapınağını yapması, bunların da gelip onu yıkması lazım.
Evet. Evet. Bakın, Hristiyanlık zaten bunun peşindedir. Tarihsel referanslara bakalım. Haçlı Seferi'ni niye yaptılar? Haçlı Seferi, birinci Haçlı Seferi'ni yaptıklarında Haçlı ordusu Kudüs'e girdi. Müslümanları nasıl öldürdüyse Yahudileri aynı öldürdü.
Katlederken. Aynen öyle.
Orada bizim şeyde vardı Ayasofya kitabında. Ne diyor adam? Çok güzel göstermiş burada alanı. Ne diyor? Kanlar diyor, öldürdüğümüz insanların kanları bizimkilerin atlarının dizlerine kadar çıkmıştı diyor.
Evet, korkunç bir vahşet.
Çünkü orası onların olacak. Tapınakçılar. Tapınakçılar para işine giriyor. Üstadları Bernardo Clairvaux'a gidiyorlar. Diyorlar biz hani para işi yapıyoruz. Ne diyor? Yahudilere yaptır diyor. Siz günahsız kalın diyor. Onlar nasıl olsa öldürülecek diyor. Yani hep bu referans kullanılmış. 1917'den sonra, 1917'de Kudüs çıkar. Osmanlı'nın elinden çıkar. Allenby girer işte, İngiliz komutan.
Burada bir Yahudi devleti kurulması söz konusudur. Alman tarafı, Germen tarafı aman işte Hristiyan devleti kurulsun derken derler Yahudi devleti kurulsun. Çünkü sonunda tekrar Hristiyan olacak burası hep. Tarihsel referansı var bunun.
Peki onlara göre şimdi evanjelistlere göre diyelim. O zaman ne olacak? Kendi emellerini yerine getirdiklerinden sonra işte Siyonist İsrail. Ondan sonra bunlar gelecekler, o tapınağı yıkacaklar.
Evet.
Yıktıktan sonra da Hazreti İsa gelecek.
Evet, ben her yerde söylüyorum.
Ha, sonra ne olacak?
Her yerde söylüyorum. Ondan sonra savaş olacak, son savaş.
Armageddon.
Evet, sonsuza kadar da hükmedecek. Her yerde söylüyorum.
Herkes de kendi mutlu sonunu yazmış.
Evet. Hiçbir zaman ne İngiltere, ne Fransa, ne Almanya, ne Amerika, Hristiyan hiçbir devlet Kudüs'ü Yahudilere bırakmaz. Bırakmaz. Burada tek onların huzur içinde yaşadığı zaman da Latince'de Pax Ottomana dediğimiz Osmanlı barışıdır.
Hı hı.
Gene de teminat Türkiye olur burada. Pax Turca diyorum ben. Çünkü barış gelmeyecek bu gidişle. Onlar ne yaparsa yapsın her zaman bir savaş olacak.